Dürürürü. Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben P O G P. Bir Amnesia The Dark Dis The Dark Descent anlamını da bilmiyorum. Gameplay videosuyla karşınızdayız. Ee, eve yeni geldim. İnanılmaz hava var ya bugün. Bugün yani bunu e, bugün ayın Temmuz'un dördü. Hani bir iki gün sonra izlerseniz diye söylüyorum ama hava inanılmaz kötü. Sebebini bilmiyorum. Bir de ee, meteorolojistler ne, ne boksa artık. <laughs> Adlarını vallahi bilmiyorum. Bak utanacak haldeyim. Biyomühendislik okuyorum, isimlerini bilmiyorum. O tipler, havayı belirleyen insanlar demiş ki o varlıklar işte böyle böyle ee, bu hafta daha da sıcak olacak. Ulan daha ne kadar sıcak olacak anasını satayım. Daha ne kadar sıcak olacak? Şimdi biz buradan geldik. O zaman hikaye moduna dönelim. Bugün arkadan birkaç tane böyle kuş sesi duyabilirsiniz. Fıstık benim odamda. Benim papağanım salonda duruyordu. If you know what I mean. Yo, if you know, if you don't know what, if you know what I mean falan değil. Benim papağanım abicim. Kanatları var, iki ayağı var, uçuyor. Ee, salonda duruyordu. Senin papağanın niye salonda duruyordu diye derseniz, soru sorarsanız onun da şöyle bir açıklaması var. Papağanlar inanılmaz nazik hayvanlar ve inanılmaz hassas hayvanlar. Ben okula gittiğim zamanlarda, arkadaşım olduğu zamanlarda belirli kişilere alışıyorlar. Ee, ve diğer mesela arkadaşlarımdan falan korku... Şimdi ilk geldiğinde insanlara da alışkın değildi. Sonra insanlara da alıştı. Ancak belirli insanlara alışıyor. Ee, onun için e, yalnız kaldığında da depresyona girip tüy dökmeye başlıyor. Onun için salona koyduk. Ee, salonu şimdi e, parkeleri sisteleniyor. Hani salonda sürekli bir aksiyon olduğu için. Onun için şu an benim odamda arkadan bağırmaya başlar salak salak baba abi ne haber aşkım falan filan diyebilir. Neyse oyuna dönelim. Ee, konsol, konsoldaki pedestal depression that could fit an orb. Ha, bunun içine et, eti koymayacağız değil mi? Orb koyacağız. Evet aynen. Oyunun herhalde son aşkım. Söyle aşkım, ne çabuk bitirdin fıstığını. Oyunun herhalde sonuna yaklaşıyoruz. Bu arada fıstık dişi. Onun için aşkım diyorum. <laughs> Cin, cinsel espri falan filan yapmayın. Videoları be-, e, beğenme sayısı artıyor her geçen gün. Hepinize çok teşekkür ederim. Bana olan her türlü desteğiniz için. Gerçekten çok, yani her like benim aşkım. Her like, ben buradan geldim ama değil mi? Evet. Fıstık. Her like beni inanılmaz derecede heveslendiriyor. Ee, ve sürekli bu videoları çekmeye devam etmemi sağlıyor. Biz buradan gelmiştik. Şimdi sağa sola girelim. Kızım video çekiyorum, video. Ötme oradan. Seninle ilgilenemem şu an. Şimdi şu sağa bir girelim. Bakalım burada ne var. Buranın kapısı niye açık bir kere? Burada orb falan mı bulacağız acaba? Now you just somebody de aha.
All is lost. I must one. Her şey kayboldu. Bir kez daha baştan başlamalıyım. Orb'u bulduğumdan beri Agrippa tarafından eee, bütün o- Orb'un işte araştırmama yardımcı olacağını düşünüyordum. Wilhelm'le olan sakatlık, eee imp Impetious'ın ne olduğunu bilmiyorum, kusura bakmayın. Eee Possibly are possessing the final ritual without proper foresight or cracked, eee, orb parçalandı falan filan. Orb'un parçalarını mı bulacağız şimdi? Oh! Oh Osman! Huu! Mısırlı Prince of Persia. Dırırırı. Kızım bak bak. Bak görüyor musun fıstık? Fıstık. Bak burada Mısırlı askeri var. Sen orada salak salak öt. Aa, PewDiePie'in Stefano'ları. Bu arada facecam getireceğim. Ancak lütfen facecam geldikten sonra bana PewDiePie'den falan çaldı falan demeyeyim. Şöyle söyleyeyim. Hepimizin bir YouTube kanalı var. Çok güzel bir fikirdi. İnsanlar beğendi. E niye benimkini beğenmesinler? Şu Stefano olayı da PewDiePie'in, Piggy olayı da PewDiePie'in. Bunları çalıntısını yapmıyorum zaten. Benim anlatma stilim farklı, oyun oynama stilim farklı. Ee, onun için facecam geldiğinde lütfen öyle eleştiriler yapmayın. Bu kadar. Diyecek başka bir şey yok. Oo, çok erotik bir bölüm burası. Burada ne var? Oil var burada. Biz daha o kadar yolu geri döneceğiz. Hala o makineyi çalıştıramadım ben çünkü. Aşkım söyle. Abi ben harbiden o makineyi daha çalıştıramadım. Nasıl bu kadar yol geldim ki ben anlamıyorum. Makineyi çalıştırmam falan gerekmiyor mu benim? Now you're just somebody that I used to know somebody. Abi Got Götme'nin o şarkısı mükemmel ha. Tıt tıt. Dırırırırıt. Tıt tıt. Tıt tıt tıt. Now and then I think all this time together. Bucket of Tar mı? Tar neydi?
twelfth of August, eighteen thirty-nine.
The Banishment Ritual is taking longer.
Banishment. I tried to.
Aa, üf. Okey, onu okumak istiyorum. Notes. Yok. Bu değil. Bu değil. Mementos. Bu da değil. Diaries. We have to do what is needed. I spend my time prisoners being around this deal makes me ill. No community tries to face punishment to any kind of dignity. They tell me with their lives of innocence and they cover the I can't say the difference of the chamberlain out come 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 kill. Tamam. Daniel da yoldan çıkmış. Ona buna te- tecavüz etmeye çalışıyor. Nasıl it won't budge? Wooden book sıkıcı. Siz ne oluyor? Ne bok yiyeceğimi anladıysam şerefsizim. Anladıysam şerefsizim, yeter ya.
Fıstık.
Is this guilt I'm witnessing, Daniel? If so, blame yourself.
Ne oluyor lan?
You started this.
İyi bari ilerleme kat ediyoruz demek ki.
You sent me that letter asking for help, and this is how you repay me?
Sen benden yardım istemiştin o mektubu atarak.
How dare you!
Böyle mi bana borcunu ödüyorsun? Ne hakla? Oh! Tahmin etmiştim böyle olacağını. Mislik böyle anladık onu, gerizekalı değiliz ya. Buraya suyu döksek bakalım. Smooth. At the top. Orbu koyacağız değil mi oraya? Vallahi eti koysak. Ee, merhaba fısak. Fısak. Smooth. Ee, hemis hemis Hurricane Depression. Depresyondaymış. <laughs> Ay ne kadar yalancıktan güldüm. Ya var ya bugün harbiden hava çok kötüydü ya. Hala Dota iki Beta K bekliyorum. Böyle bazen şeyler oluyor ya, ilerleme katı deyince hani ne konuşma fa- Aa, kapı kapanmış. What the fuck ya. Fıstık sus iki dakika ya. Nave'ye gidiyoruz. Gördün mü fıstık? Gel sana bir tane fıstık vereyim de fıstık fıstık yesin. İroni. Al fıstık. Al. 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 Buraya koyuyorum onu. <clears throat> Hadi artık sen de yüklen. Ya burada mutlaka bir şey olmalı gözden kaçırdığımız ya. O kadar yolu geri dönemem artık. Yeter, kalbim dayanmıyor. Zaten bu bittikten sonra kostüm yorum olarak bana lütfen hangi kostüm storyleri, güzel kostüm storyler söyleyin. Başlamamı istediğiniz, gameplay videosu çekmemi istediğiniz falan filan. Aşkım, vallahi sesin bana huzur veriyor fıstık. Yukarıdaki hücrelere de baktık değil mi?
Maybe she knows.
Then there's something else.
İyi bari ilerleme kadar.
Why me? I'm the next best thing.
Şerefsiz!
Alexander really wanted none other than Johann Weyer.
Al çekiç.
You never heard of Johann Weyer? My God, boy, he's probably the greatest man in history.
Lan nasıl gıcık oldum anladım.
And you don't know him? Or is it the world who has forgotten him?
Ya bu ne ya? Yeter artık. Üstüne eti anlamıyorum. As ya.
Yok yok yok, hiçbir bok koyamıyoruz oraya. Yok. Geri döneceğiz o zaman, yapacak bir şey yok.
Where was my pupil?
Where was my pupil? Pupil! Now and I think all this time together. Bunu hala kıramıyoruz. Ay sıçacağım ya. Of, yeter artık ya. Yeter artık. Ne olur bitsin şu single player. Yo abi, o kadar yolu. Çık o zaman. Çık anasını satayım. Koş koş koş. Hadi koş. Sana güveniyorum Daniel. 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 Danalı el. Allah'ım, isminin kalitesiz. Hava kırk derece olunca böyle oluyor. Kusura bakmayın. Danalı el ne lan? Harbiden ya. Kaybolduk kardeş. Var ya, hiçbir bok hatırlamıyorum. Şunu merdivenden de aşağı mı ineceğim? Ciddi olamazsın ya. Ulan abi, something must be wrong değil, something is wrong zaten. Something is wrong. Delirtme beni. Allah'ım ya. Something is wrong with the machinery ya. Sokarlar senin machinery'ne ya. İn aşağı. Nasıl ya? Bak arkadaş. Ulan fısık görüyor musun? Görüyor musun fısık? Atma ulan aşağı. At da sikerim böyle işi. Ne? Lan. Ulan. <laughs> Ya of ya. Ne oluyor ya? Arkadaş. Bir sikim anladıysam şerefsizim. The ladder broke during the ascent. Kapatalım seni de bakayım arkamızdan bir şey olacak mı? Kızlık oluşacak mı her yerde?
Just like Regent's Park.
Ne oluyor? Aa. Şimdi gene bana diyecek ki wrong with the machinery, something must not must it is it is wrong with the machinery, it is not working cause something is wrong with the machinery. Of ya, kafayı yiyeceğim ya. Ay ay.
Yok abi yok, olmuyor olmuyor. Lütfen bana bir yardımcı olun. Şu bölümü nasıl geçeceğimi falan filan söyleyin ya. Başka başka oyuncuların videoları, gameplay'ini izleyip şey yapmak istemiyorum. Çünkü istemsiz bir şekilde yorumlarımda onların yorumlarından alıntı yapıyorum. Orijinalliği kalmıyor ve ayrıca spoiler oluyor resmen. Çünkü ne ol-, neyle karşılaştığını görüyorum. Yani ben onu istemiyorum ya, ben korkmak istiyorum. Korkmak için oynuyorum amına kodumun oyunu. Kır şunu, kır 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 kır. Aa, fırlat. Şunu da yakalım. altı tane tinder. Aa, shovel. Shovel. Lan gel bakayım. Senle kırabilir miyiz bunu? Ah. Oha! <gasps> Abi ne kadar iyiyim. Allah kahretsin. Şu atışa bakın. Yemin ediyorum Sabri bile benim kadar olmuyor. Şuna bak şuna. Gördün mü Sabri, gördün mü? Sarıoğlu sana söylüyorum. Gel şununla tahtayı kesmeye çalışalım. Laboratuvar odası. Abi ne kadar iyiyim. Olaya bakar mısın? Her şeyi sıkıştırıyorum. Burada biz bir şey kaçırıyoruz gözden. Burada bir yerde çekiç mekiç bir bok olacak.
Was there something else? I found a Mithraeum once, one which had not been plundered. Do you know Mithraism? I suppose it doesn't matter.
Bilmiyorum, hayır.
It is an old faith, building temples out of caverns.
Mağaralardan ma eee, temple barınaktı.
The Dark Walls being the universe, and inside are its followers, humans watching the sky slowly turn.
Tapınaktı. Ne barınağı amına koyayım? Al yemek ye. Allah'ım ne kadar hiç mi acıkmıyorsun?
But the followers do have one thing to allow them a real sense of connection, creation. The orbs.
Ya of yeter ya. Something is wrong with the machinery. Something must be wrong with the machinery. Aa, buradaki odalarda mutlaka çekiç bulacağız değil mi fıstık? Aynen abi. Aynen fıstık. Bu odaları açık bırakalım baktıklarımızı. Bunların birinde çekiç bulmalıyız. Time. Çekiç bulamayacaksak o kapıyı nasıl açacağız? Ben onu anlamıyorum. Fıstık. Aynen fıstık. Değil mi? Aynen aşkım. Aynen. Aynen fıstık, haklısın. Aşkım çözüm yolu. Çözüm yolu kapıya aşkım demek. Fıstık, mikrofonu konuşmak ister misin? Ağzına ver. Ama heyecan yapıp susmak yok öyle. Aa, ne kadar ayıp. Ne kadar ayıp. <laughs> Kıyamam sana ya. Hıyar. Öpücük yolla fıstık seyircilerimize. Ekmek. Bunu kafasına fırlatsak Agrippa'nın. Domuz taşa. Merhaba. Fıstık. Geri gidiyoruz.
Taş alacağım, taş koyacağım şey yerine. Gir şuraya. Chancel. Kon konsey miydi? Konsey olması lazım değil mi? Aynen, evet. Haritanın her bir yanını keşfettim. Her bir yanına baktım. Her bir yanına orb bulmak için, bir skin bulmak için merdivenlerden aşağı inemiyoruz. Makineyi düzeltemiyoruz. Açılın, açılın. Of! Vallahi kafa atarım. Ben bu ekrana kafa atarım. Merhaba. Merhaba. Fıstık, hayatında bir kez olsun güzel ve yararlı bir şey söyle. Islık çalıyorsun. Merhaba aşkım salak falan diyor. Bunları da alamıyorum. Stefano. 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 Gel seni bunun içine bırakalım. Belki burada özel bir hazne vardır ya da özel bir kol ya da ne bok diyorsa. Of yeter ya. Eti buraya mı koyacağım lan acaba? Ne komik olur ha, düşünsenize. Now and then I will love is not forever. I will be so happy I could die. I don't even need your love. Now you're just somebody that I used to know. Somebody. E abi, e, e arkadaş. Fıstık gel bir çözüm bul şuna. Yoksa bölüm bitireceğim birazdan yani. Çünkü acayip kıl oldum. Bu ne anasını satayım ya. Of. İşeyeceğim. No solution, no shit whatsoever. Yok yok. Vallahi yok. Olmuyor, böyle olmuyor. Ne yapacağız fıstık? Sen orada üzüm üzümün içini ye fıstık. İyi mi? Üzümün içini ye. Son kez buraya bakıyorum. Oldu oldu olmadı kapatacağım vallahi. Hiç uğraşamam. Canımı sıkmıyor ya. Sıkma lan canıma. Barrels. Buradan belki önemli bir şey çıkacak. Bilmiyorum ki. Aha, Tinderbox. Çok önemli.
Bu belki sihirli bir çekiçtir. Aa. Of. Büyük bir ihtimal ben gene notlarda bir şey gözden kaçırdım. Yok yok. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Favorilemeyi, likelamayı, subscribe'lamayı unutmayın. Bana gerçekten heves veriyor bir sonraki videomu çekmek için. Çok yardım dokunuyor falan filan. The same bullshit as always. Ben P O G P. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye. El salla fıstık. Haydi fıstık el salla. El salla, el salla. Neyse. Sen hiç takma beni. Orada üzüm ye. Görüşürüz.